Şu an duyduğunuz bu sesler sizlere neler hatırlattı? Bu sesler elbette sadece birer gürültü değil. Bir zaman tünelindeki ayak seslerimiz belki de. Ben 90'larda büyümüş bir çocuğum. Yani müziğin elle tutulur bir nesne olduğu son neslin çocuklarından biriyim. Bizim çocukluğumuzda müzik bir dosyadan ibaret değildi. Bir ağırlığı, bir kokusu, hatta bir çilesi vardı. Radyoda en sevdiğimiz şarkı çıktığında adeta nefesimizi tutup o kayıt tuşunu aynı anda basmaya çalışmanın heyecanı çok başkaydı gerçekten. Walkman'in pili bitmesin diye kaseti kurşun kalemle geri sarmanın verdiği o küçük hazları gerçekten zaman zaman özlüyorum. Bugün o devasa gramofonların cızırtısından yola çıkıp Beethoven'ın bir CD'ye sığma hikayesine, oradan da 128 MB'lık MP3 çalarlarla dünyaları cebimize sığdırdığımız o çılgın dönüşüme kısaca bakacağız. Müziğin teknolojisi değişti ama bizde bıraktığı o his sanırım hep aynı kaldı. Hadi hep birlikte sesin tarihinde kısa ama çok tanıdık bir yolculuğa çıkalım. Hikayemiz 1800'lerin sonunda başladı aslında. Fonograflar, gramofonlar. O zamanlar müzik dinlemek bir tören gibiymiş. Bir şarkı dinleyebilmek için kocaman bir huninin karşısına geçip taş gibi ağır plakları iğneyle buluşturmamız gerekiyor. Cızırtılı ama ruhu olan sesler. Biz o döneme yetişemedik tabii. Biz daha çok kurşun kalemle teyp kasetlerini saran ve pili biten Walkman nesliyiz. Sevdiğimiz şarkıyı radyoda yakalamak için saatlerce nöbet tutardık. Tam şarkıyı kaydettim diye sevinirken radyo spikerinin şarkının sonuna doğru konuşması peki, o an dünyamız başımıza yıkılırdı resmen. Ve tabii ki o zamanlar özgürlüğün simgesi olarak görülen Walkman'ler. Belimize taktığımız an sokakta yürürken kendimizi video klipte zannederdik. Ama o piller, ah o piller hep şarkının en güzel yerinde biterdi sanki. Şarkıcının sesi yavaşlar, kalınlaşır, sanki sarhoş olurmuş gibi çıkmaya başlardı. Sonra milenyum geldi tabii, 2000'ler. Teknoloji bize adeta şöyle diyordu. Kaset bitti artık. Her şey pırıl pırıl ve dijital olacak. Evet, CD ve Discman çağı başlıyordu. Ses kalitesi muazzamdı. Ama Discman'in de çok sıkıntılı bir tarafı vardı. Adeta yürüyemezdiniz. Üstünde sarsıntı önleyici falan yazardı ama ne fayda. Otobüste, arabada en ufak bir tümsekte şarkı takılmaya başlardı. Robot gibi dümdüz yürümek zorundaydık müzik dinleyebilmek için o günlerde. Ve sonra müzik dünyasının en büyük devrimi Mp3 çalarlar çıka geldi. Hatırladınız mı boynumuza astığımız USB bellek kadar cihazları? 128 MB hafızası vardı arkadaşlar. Şaka gibi. İçine zar zor 20-30 şarkı atardık ama dünyalar bizim olurdu. Bilgisayarda Winamp'ı açar ve şarkı indirmeye çalışırdık. İnternet kafeden MP3'ümüze şarkılar yüklerdik. O dönem müzik artık fiziksel bir şey olmaktan çıkmıştı. Cebimize giren bir veriye, dataya dönüşmüştü sanki. Ve şimdilerde ne kaset sarıyoruz ne de MP3'e müzik yüklüyoruz. Her şey akıllı telefonlarımızın içinde. Biz kasetlere kalem sokmadan önce bu işler nasıl dönüyordu?
Hikaye sandığımızdan çok daha garip başlıyor. Sene 1877. Thomas Edison, evet evet ampulden tanıdığımız şu arkadaş, aslında niyeti müzik dinlemek değil, telgraf mesajlarını kaydetmek. Bir gün bir iğnenin folyo üzerinde titreşip ses çıkarabildiğini fark ediyor ve tarihteki ilk ses kaydını yapıyor. Ne dedi dersiniz? Mary'nin küçük bir kuzusu vardı şarkısını söylüyor. Ama Edison'un bulduğu alet silindir şeklindeydi. Depolaması zordu. 10 yıl sonra Emile Berliner, ya biz bunu pizza gibi yassı yapsak daha iyi olmaz mı dedi ve gramofon doğdu. İşte o filmlerde gördüğümüz kocaman hunili, cızırtılı ve karizmatik aletler böyle hayatımıza girdi. 1963 yılında Philips firması gazeteciler ve sekreterler için ses kaydetmesi amacıyla kaseti icat etti. Ama sonra bir baktılar ses kalitesi fena değil. Neden buna müzik koymayalım ki diye düşündüler. İyi ki de demişler. Çünkü kaset müziğin herkese ulaşmasında çok büyük rol oynadı. Artık plak şirketlerine muhtaç değildik. Kendi karışık kasetimizi yapabiliyorduk. Sevdiğiniz kıza aşkınızı ilan etmenin en havalı yoluydu o zamanlar. Üzerine slow parçalar 98 yazıp vermek, bir mektup yazıp içerisine koymak ya da kasete kendi sesinizden şarkılar söylemek, şiirler okumak. Ve 1979, müzik tarihinin kırılma noktası. Sony'nin kurucularından biri uzun uçak yolculuklarından sıkılıyor ve sadece opera dinlemek istiyor. Mühendislere bana hem küçük hem de stereo ses veren bir şey yapın diyor. Walkman piyasaya çıkıyor ve yer yerinden oynuyor. Düşünsenize, o güne kadar müzik evde sabit duran bir şeyken Walkman'le müzik tabiri caizse ayaklanıyor. 90'lar nesli sokakta müzik dinleyerek yürüme özgürlüğüne işte bu inatçı patron sayesinde kavuştu. 90'ların başı, dijital devrim kapıyı çaldı. Kompakt disk yani CD ortaya çıktı. Cızırtı yok, kaset sarma derdi yok. İstediğin zaman diğer şarkıya atlayabiliyorsun. Size ortamda satmalık harika bir bilgi vereyim arkadaşlar. Standart CD'ler neden 74 dakikadır biliyor musunuz? Bir şehir efsanesine göre Sony'nin o dönemki başkan yardımcısı büyük bir klasik müzik hayranıydı. Tek bir CD'ye Beethoven'ın 9. senfonisinin tamamı sığmak zorunda. Yoksa bu iş olmaz demiş. Yani bugün CD'lerin boyutu Beethoven'ın o muhteşem eseri bölünmesin diye belirlendi. Ve geldik bizim lise, üniversite yıllarına. 90'ların sonunda Alman bilim insanları bir şeyi fark etti. İnsan kulağı her sesi duyamıyor. Duymadığımız sesleri dosyadan atarsak ne olur dediler ve MP3 formatını yarattılar. Bir anda koca albümler 3-5 megabayta düştü. Bilgisayara virüs bulaştırma pahasına indirdiğimiz o şarkıların tadı çok başkaydı gerçekten. İşte arkadaşlar, kocaman hunilerden gözle görülemeyen veri bulutlarına ulaştık. Bugün Spotify'ı açtığımızda o 90'lardaki kasetin heyecanını duyuyor muyuz sizce? Kendi adıma konuşayım, ben duymuyorum maalesef. Sanırım her şeye anında ulaşabilmemiz, onu da bir o kadar hızlı tüketmemize neden oluyor. Belki de bu yüzden plaklar geri döndü, kasetler tekrar moda oluyor. Çünkü biz müziğe dokunmayı özledik arkadaşlar. Eğer sizin de evinizde kıyıda köşede kalmış, atmaya kıyamıyorum dediğiniz bir Walkman, Discman veya dededen kalma bir radyo varsa bu videodan sonra gidip bir tozunu alın derim. Hatta çalışıyorsa bir düğmesine basın ve o mekanik sesi tekrar bir duyun isterim.
İzlediğiniz ve beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Anlattığım bu müzik dinleme aletlerinden hangisi sizin için daha unutulmazdı? Görüşlerinizi yorumlar kısmına belirtirseniz çok mutlu olurum. Kanalımıza abone olmayı, kendinize ve kulaklarınıza iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.